İyi akşamlar değerli izleyenler. Bitlis Gündemi programıyla karşınızdayız. Hepinize saygılar, sevgiler. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz efendim. Bu akşam programımızda Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun çalışmalarını, projelerini, kuruluş amacını ve daha birçok konuyu sizlerin huzurunda öğrenmeye çalışacağız, değerlendirmeye çalışacağız. Sizlere hemen stüdyo konuklarımı takdim etmek istiyorum. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Sayın Demirhan Şerefhan stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve yine Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu üyesi Sayın Erol Ersan bizlerle birlikte. Efendim siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Demirhan Bey, sizinle başlayalım isterseniz. Bu Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu nedir? Neler yapar bu federasyon? Bize biraz bu konuyu açıklar mısınız?
Tabii ki öncelikle biraz rahatsızlığım var. Sesimden dolayı seyredenlerimizden, izleyicilerimizden ve sizlerden özür diliyorum.
Geçmiş olsun.
Aslında biraz tarihçesine girmek lazım federasyonun ve engelli sporlarının.
Hı hı. Evet.
Engelli sporları özellikle dünyada ve Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gazilerin rehabilitasyonu amacıyla İngiltere'de başlatılmış.
Evet.
Ve görülmüş ki gerçekten işte hasta sandalyeleriyle oynanan bir basketbol oyunu gazilerin rehabilitasyon sürecini son derece olumlu bir şekilde etkiliyor ve hızlandırıyor. Daha sonra bu etkinliklere işte Hollanda katılmış, Almanya katılmış, Fransa katılmış ve bugünkü modern şeklini almış diyebiliriz.
Hı hı.
Bizde ise 1990 senesinde, yani yaklaşık bir 50 sene sonra Türkiye'de ilk resmi federasyon kurulmuş. İlk kuruluş ismi Türkiye Özürlüler Spor Federasyonu ve 4 engel grubunu bünyesinde bulunduruyormuş.
Hı hı.
Bunlar işitme engeller, görme engeller, bedensel engeller ve zihinsel engeller spor branşları.
Evet.
Daha sonra yine dünya standartlarına uygun bir şekilde 2000 senesinde 4 engel kategorisi ayrı ayrı federasyonlara bölünmüş ve 2000 senesinde 4 ayrı federasyon olarak kurulmuş ve bugünlere gelinmiş.
Hı hı.
Baktığınız zaman bizim federasyonumuz, özellikle Bedensel Engelliler Spor Federasyonu, kuruluş amacı engelli arkadaşlarımızı, gençlerimizi, çocuklarımızı, kardeşlerimizi evlerinden çıkararak spora teşvik etmek, spor yoluyla biraz önce söylediğim gibi rehabilitasyonlarını hızlandırmak, toplumla kaynaştırmak ve özgüvenlerini sağlamak.
Evet. Hı hı.
Baktığınız zaman şu anda 200'e yakın spor kulübümüz var. Bunlardan sadece 61 tanesi tekerlekli sandalye basketbol branşımızı uyguluyorlar. Ve bu branşımızdaki deplasmanlı liglerimize katılıyorlar.
Hı hı.
Ve Profesyonel anlamda elit sporcu düzeyinde devam ettiriyorlar. Bunun yanı sıra 14 tane daha spor branşı var. Ben buraya program başlamadan önce not aldım. Lokomotif branşımız tekerlekli sandalye basketbol.
Evet.
Bununla beraber ampute futbol branşımız var.
Hı hı.
Atıcılık, okçuluk, halter, masa tenisi, badminton, yüzme, atletizm, bilek güreşi, yelken, boccia, kayak ve oturarak voleybol.
Bu sporları hep bedensel engelli olan kardeşlerimiz yapıyor değil mi?
Bunların hepsini bedensel engelli arkadaşlarımız yapıyor ve tamamını teşvik etmek amacıyla düzenlenen Türkiye şampiyonaları olsun, kupalar olsun, tekerlekli sandalye basketbolunda ve ampute futbolundaki deplasmanlı liglerimiz olsun, takımlarımızı da finansal anlamda federasyonumuz destekliyor.
Çok güzel. Hı hı. Evet.
Federasyonumuzun gelir kaynakları çok büyük bir bölümü devletimiz tarafından tahsis ediliyor. Spor Bakanlığımız, Spor Genel Müdürlüğü tarafından tahsis ediliyor. Federasyonumuz 60 spor federasyonundan bir tanesi. Bundan önceki dönemlerde 2004-2006 senesine kadar adımız federasyon, soyadımız rehabilitasyon diyorduk.
Hı hı.
Ama artık rehabilitasyon sürecini tamamlamış elit sporcular yetiştirir olduk. Baktığınız zaman paralimpik oyunlarımız var. Bu paralimpik oyunlar kavramını birazcık açmak istiyorum ben.
Tabii.
Eğer bir ülke şehir olimpiyatları aday ise muhakkak olimpiyatlardan sonra 10 gün içinde aynı tesislerde yapılması gereken engelli olimpiyatları diye adlandırdığımız paralimpik oyunlarını yapmayı taahhüt etme mecburiyetindeler.
Hı hı.
İşte bu taahhütten de yola çıkarak paralimpik oyunların, yani engelli olimpiyatların dünyada algılanış şekli çok farklı bir boyuta geldi. Ve dünya artık olimpiyatları ve paralimpikleri aynı şekilde, aynı seviyede düşünmeye başladı. Bizim federasyonumuz branşları içinde 12 tane branşımız paralimpik branş ve özellikle 2004 senesinde Atina'da aldığımız altın madalyayla paralimpik oyunlarında biz de varız demeye başladık.
Hı hı.
2008'de madalyalarımız Pekin'deki paralimpik oyunlarında gelmeye devam etti.
Çok güzel.
En son 2012 Londra Paralimpik oyunlarında 10 tane madalya aldı Türkiye engelli sporcularımız ve takımlarımız sayesinde.
Hı hı.
Baktığınız zaman aslında olimpiyatlara katılan sporculardan daha fazla madalya aldık.
Hı hı.
Ve herkes zannediyor ki paralimpiklere katılma kriterleri çok basit. Elini koluna sallaya sallaya herkes gidip katılabilir ama böyle bir kriter yok. Olimpiyatlara katılma kriterleri neyse engelli olmayan sporcular için, paralimpik oyunlarına katılma kriterleri de engelli sporcular için aynen geçerlidir. Belli kotaları var.
Belli baraj puanları var.
Hı hı.
Farklı kriterleri var. Bu anlamda Türkiye 2000 senesinde 3 tane spor branşıyla başlamıştı. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu çatısı altında. 2008 senesinde 13 spor branşına geldi. Şu anda federasyonumuz çatısı altında ilk defa kış paralimpik oyunlarını ilgilendiren kayak branşımız da eklendi. Ve aynı zamanda yine bu sene yönetim kurulumuzla beraber bocce branşını da faaliyet alanımıza ekledik.
Evet.
Amacımız burada daha fazla branşı, daha fazla engelli arkadaşımıza yaptırabilmek. Ödül yönetmeliğimiz var. Bunu da burada açmak istiyorum. Ödül yönetmeliğinde olimpik branşlarda elde edilen başarı neticesinde sporcularımız, antrenörleri, kulüpleri ne ödül alıyorsa bizim federasyonumuz çatısı altında olan ve diğer federasyon çatısı altında olan paralimpik branşlarda da alınan dereceler karşılığı aynı ödül miktarı alınıyor.
Hı hı.
Bir örnek vermek gerekirse 2012 Londra'da Nazmiye Muslu isimli bayan halter sporcumuz rekor kırarak ki gurur kaynağımız oldu sağ olsun diğer sporcularımızla beraber 3000 Cumhuriyet altına aldı.
Hı hı.
Ben bunu burada şu yüzden vurgulamak istiyorum. Bu diğer arkadaşları için bir örnek.
Tabii onları teşvik ediyor.
Kendisi bir model olarak alınabilir. Engelli arkadaşlarımız ailelerini zorlamalı. Biz de spor yapmak istiyoruz diye baskı yapmalı ve evlerinden muhakkak çıkmalı ve spor tesislerine kavuşmalı.
Hı hı. Evet.
Spor tesislerine kavuştukları zaman muhakkak yapabilecekleri bir branş olduğunu görecekler. Biz de federasyon olarak elimizden gelen her türlü katkıyı sağlayacağımızı buradan sizler aracılığıyla beyan etmek istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim için sadece spor değil, çok ulvi bir hizmet. Çünkü bu ülkenin bir engelli sorunu var.
Evet.
Nasıl işsizlik problemi varsa, nasıl bazı insanlarımızın aş problemi varsa, Engelli problemi de hepimizin bildiği kadar saklanılmayacak bir problem. Ama tabii ki burada hükümetimize de teşekkür etmek istiyorum ben. Çok büyük atılımlar yapıldı engellilerle ilgili.
Hı hı.
Sağlık alanında olsun, diğer alanlarda olsun. Dolayısıyla bir iyileşme dönemine girildi. Bu dönemi iyi kullanmalıyız. Sayın Başbakan engelli sporlarına ve sporcularına çok önem veriyor.
Hı hı.
Sayın Spor Bakanımız Suat Kılıç engelli sporlarına ve sporcularına ve federasyonumuza çok önem veriyor. Bunu iyi kullanmalıyız diye düşünüyorum. Bu arada tabii ki farklı çalışmalarımız da var. Onları bir diğer turda anlatayım.
Hı hı. Şunu sormak istiyorum Demirhan Bey. Yani aslında hepimiz bir engelli adayız. Yarın hangimizin ne olacağı belli değil.
Yarın değil, bir saniye sonrasının garantisi yok.
Yani ne olacağımız belli değil. Bu engelli kardeşlerimiz Spor Federasyonu'na geliyorlar. Orada spor dallarında faaliyet gösteriyorlar. Yarışmalara katılıyorlar. Derece elde ediyorlar. Bu onları da mutlu ediyor. Kendilerine olan özgüvenleri artıyor. Peki ailelerin tepkileri nasıl oluyor? Yani nasıl dönütler alıyorsunuz?
Bugün işte bayağı bir görüşme yaptık Erol Bey'le beraber.
Hı hı.
Vali Bey'e gittik, belediye başkanımıza gittik, spor il müdürümüzü ziyaret ettik. Türkiye Sakatlar Derneği Şube Başkanı'nı ziyaret ettik. Bedensel Engelliler Dernek Başkanımızı ve üyelerini ziyaret ettik.
Hı hı.
Orada da ben şunu anlattım. Boccia branşını açtık. Çok ağır engelli, serebral palsili arkadaşlarımızın yapabildiği nadir branşlardan bir tanesi. Düşünebiliyor musunuz? Tetrapleji olan ve vücudunun çok az bir bölümünü kullanabilen kardeşlerimiz sporla buluşuyorlar. Ve hayatlarına farklı bir heyecan geliyor.
Evet.
Onların hayatına gelen farklı heyecan aile bireylerine yansıyor. Ve çocuklarının farklı bir şey başarabildiklerini gören ailelerin yüzündeki mutluluğu muhakkak görmeniz lazım.
Mutlu ol.
Paylaştıkları zaman çok duygulanıyorsunuz.
Hı hı.
Hiç göremediğiniz bölümü o anlarda görüyorsunuz. Hani spor yaptırıyoruz diyoruz ama gerçekten farklı bir şeye de vesile olduğumuzu orada anlıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Hayatlarına çok büyük bir değişim geliyor. Çok büyük bir renk geliyor. Bunu herkesin tatmasını isterim.
Zaten onların gözlerindeki mutluluğu görmek sizi de fevkalade mutlu ediyordur umarım.
Evet, kesinlikle. Şimdi biz tabii bütün federasyon başkanları gibi bizim de federasyon başkanlığımız ve yönetim kurulu üyelikleri tamamen fahri.
Hı hı. Evet.
Devletten herhangi bir maaş veya ücret almıyoruz. Bizim tek kazanımımız onların mutluluğu ve akşam evimize gittiğimiz zaman gece kafamızı yastığa koyduğumuz anda rahat bir uyku çekebilmemiz, rahatlıkla uyuyabilmemiz.
Evet.
Bugün Allah için ne yaptın diye kendi kendimize sorduğunuz zaman çok şeyin cevabını bulabiliyorsunuz yaptığınız faaliyetler neticesinde.
Evet. Hı hı. Bugün Bitlis'e geldiniz. Bitlis'e geliş amacınız neydi? Neler yaptınız?
Bitlis'e geliş amacımız Erol Bey bizim federasyonumuzun yönetim kurulu üyesi.
Hı hı.
Bitlis kendisini yakından tanıyor. Sağ olsun o rica etti. Bitlis'te de bir engelli sporu oluşumu başlatalım istedi.
Hı hı.
Ve bu konuyla ilgili neler yapabileceğimizi buraya gelmeden önce biz kendi aramızda konuştuk. Yönetim kurulumuzda da konuştuk. Bitlis'in civar illerinde engelli sporları tatbik ediliyor.
Hı hı.
Bir Muş'ta, Van'da, Diyarbakır'da, Hakkari'de, hatta Yüksekova'da, Batman'da, Urfa'da ve niye Bitlis'te olmasın diye öyle bir gayeyle geldik. Burada engelli sporlarını başlatmak, özellikle lokomotif branşımız olan tekerlekli sandalye basketbol branşının altyapısında neler yapılabilir, onları bir araştırmak adına bugün ilk ziyaretimizi gerçekleştirdik. Biz ısrarcıyızdır. Başladığımız işi yarım bırakmayız.
Hı hı.
Muhakkak Bitlis'ten bir netice alıp bir kulüp kurup bu seneyi tamamlarız diye ümit ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Tabii iş adamları olarak Bitlis'in mülki idare amirleri nezdinde olsun, kamu görevlileri, bürokratları nezdinde olsun, sivil toplum örgütleri nezdinde olsun, bu konuya herkes çok sıcak bakıyor.
Hı hı.
Çok güzel görüşmelerimiz oldu. İnşallah yakın zamanda tekrar geleceğiz.
İnşallah.
Kafamızda bir kurgu oluştu.
Hı hı.
3 aşağı 5 yukarı. Tabii ki bölgenin sıkıntıları var. Coğrafi, fiziksel problemleri var.
Evet.
Bu fiziksel problemler gerçek anlamda spor yapmayı isteyen vatandaşları, engelleri bir tarafı bırakın. Gerçekten Bitlis'te hemşehrilerimizi çok ciddi bir şekilde etkiliyor.
Hı hı.
4 ay, 5 ay kış şartları içinde, altında hayatlarını idame ettirmeleri ve sosyalleşmeleri birazcık zor oluyor. Bu anlamda neler yapabiliriz ona baktık. Kayak tesislerinizi gezdik. Kayak branşımız var. Kayak milli takımımız var.
Evet.
Milli takımımıza Bitlis'te hocalarımızı katmayı planlıyoruz. Teknik direktörlük anlamında. Bölgeyi en güzel şekilde kullanmak için gerekli altyapıyı hazırlıyoruz.
İnşallah. İnşallah. Erol Bey, Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun üyesi olarak neler yapıyorsunuz? Bitlis'le ilgili projeleriniz nelerdir? Ya da ileride böyle bir proje var mı?
Öncelikle ben <clears throat> bugün kandil münasebetiyle tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyorum. İnşallah bu zor süreçte hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İnşallah.
Sağ olsun <clears throat> geçen buraya geldiğimizde zaten böyle bir projemizi İlker Bey anlatmıştık. Hep şunu söylemeye çalıştık. Toplantılarda sağ olsun başkanıma da söyledim. İşte Muş'ta az önce söylemiş olduğu gibi Muş'ta, Hakkari'de, Yüksekova'da, Diyarbakır'da, Siverek'te kulübümüz var ama Bitlis'te yok. Bitlis için neler yapabiliriz? Sağ olsun başkanımız bizi kırmadı. Teşekkür ediyorum. Beraber geldik. Görüşmelerimizi yaptık.
Hı hı.
Valimizden, belediye başkanımızdan, spor il müdürümüzden, işte Sakatlar Derneği Şube Başkanları hep beraber görüştük. Çok da heyecan verici bir olaydı. Tabii insanlarımızı özellikle Bitlis ve ilçelerindeki evden daha yani az sosyalleşmiş enerjilerini boşa çıkaracak bir sürü arkadaşlarımız var. Bedensel engelli.
Hı hı.
Engelli söyleyelim, sakat söylemeyelim de engelli arkadaşlarımızı mutlaka topluma kazandırmamız gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Tabii ülkemizin coğrafi yapısı engebelerle dolu. Hayat şartları, kışın şartları malum. Neler yapabiliriz? Onu tartışmaya açtık. Sağ olsun valim o konuda bize çok büyük bir destek veriyor. Belediye başkanımız da veriyor.
Hı hı.
Biz kendimiz BİGİAD olarak ve kendi şahsım olarak iş adamları arkadaşlarımla bize düşen görev parasal anlamda, maddi anlamında diğer kurumların belli bir şeyleri var, yapabilecekleri var.
Evet.
O anlamda Bitlis'ten iyi sporcular çıkarmak istiyoruz. Biz şimdi kayak dediğin zaman Bitlis'i hocalarımızdan gurur duyuyoruz.
Evet.
Ama inanın ki biraz heyecanlı olurlarsa, yani bizim heyecanlarımızı mutlaka onlar da ortak olacaklar. Onlar da biraz da bizim işte İstanbul'daki, diğer illerdeki bu bedensel engellilerin programlarına götürürsek, o heyecanı yaşatabilirsek onlara, onların kendilerine de bir özgüveni gelecek.
Kesinlikle.
İnanıyorum ki onlar da yani başaramayacağı bir şey yoktur.
İnşallah.
Bu anlamda Bitlis için tekrar gene geldik. Bitlis için neler yapabiliriz?
Hı hı.
Bu anlamda yönetim kuruluna da teşekkür ediyoruz. Başkanımına başta teşekkür ediyoruz. Elimizden geleni ve yani vereceğimiz sözlerin arkasında olacağız inşallah. Bu konuda bize düşen görev neyse tek Erol Ersan veya Demirhan Başkanım olarak demiyorum. Yani Vali Bey'in herkesin, evet burada yani tek taraflı olmuyor.
Herkes elini taşın altına koymalı. Hı hı.
Herkesin şey vermesi lazım. Elini taşın altına koyması lazım.
Herkesin bir ucundan tutması lazım.
Bize destek vermesi lazım ki biz de başarılı olalım İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Demirhan Bey, farklı projeleriniz var mı Spor Federasyonu olarak?
Tabii projelerimizden ziyade hedeflerimiz var.
Hı hı.
Biz 24 Kasım 2012 tarihinde yapılan genel kurul neticesinde yönetim kurulumuzu oluşturduk.
Evet.
Ve Kasım ayından bugüne kadar yaklaşık 6 aylık bir süreç geçti. 5,5-6 aylık bir süreç geçti. Kısa, orta ve uzun vadede, bizim uzun vade dediğimiz 4 yıl. Çünkü Paralimpik oyunları 2016 Rio'da yapılacak bir sonraki.
Hı hı.
Uzun vadedeki hedefimiz 2016 Rio'ya, 2012 Londra'da katıldığımız sporcu adedinden daha fazla sporcuyla katılmak ve 2012 Londra'da alınan madalyadan daha fazla madalya almak ve 2012'de katıldığımız branş sayısından daha fazla branşta 2016'ya katılmayı hedefliyoruz. Bunun yanı sıra 2012 24 Kasım'da yapılan seçimden önce, genel kuruldan önce bizim bir sloganımız vardı. Güçlü kulüpler, güçlü federasyon.
Kulüplerimizin sıkıntılarını çok iyi biliyoruz, çok iyi etüt ettik. Çünkü bizim bir de önceki bir deneyimimiz var. 2000 senesinden 2008 senesine kadar ben yine federasyon başkanlığı yapmıştım. 2000 senesinde 3 spor branşımız vardı. 2008'de bıraktığımda 13 spor branşına gelmişti. Gerçekten kulüplerimiz çok maddi sıkıntılar içinde sporcu yetiştiriyorlar. Çok büyük problemler içinde işte deplasmanlara gidiyorlar. Daha fazla maddi sıkıntıları var.
Hı hı.
Malzeme problemlerini biz bir şekilde karşılıyoruz. İşte en son geçen hafta Türkiye Engelliler Spor Yardım Eğitim Vakfı'nın federasyonumuz aracılığıyla kulüplerimize aldığı 106 adet basketbol amaçlı spor sandalyesini dağıttık.
Hı hı.
Ve gerçekten küçümsenecek bir meblağ değil.
Evet.
Çok büyük bir yekün tutuyor. Ama bu dağıtımla beraber daha fazla engelli arkadaşımızı sahalara çekeceğiz, tesislere çekeceğiz, spora çekeceğiz.
İnşallah.
Daha fazla altyapıya ağırlık vermiş olacağız. Bizim hedeflerimizden bir diğeri ise sponsorluk çalışmalarına ağırlık vermekte. Bu anlamda Garanti Bankası Tekerlekli Sandalye Basketbol Ligimize ve Tekerlekli Sandalye Basketbol A Milli Takımımız, Bayan Milli Takımımız ve Genç Milli Takımımızın sponsorluğunu üstlendi.
Çok güzel.
Gerçekten çok kolay değildir Garanti Bankası'nın sponsorluğunu almak.
Hı hı.
Ama onlar bize güvendiler. Biz de onlarla beraber 2016 Rio'ya kadar birlikte yol almayı hedefliyoruz. Çok güzel çalışmalarımız var. Sadece Garanti değil tabii ki, diğer sponsorluk görüşmelerimiz devam ediyor.
Evet.
Futbol Federasyonu'yla iyi bir diyalogumuz var. Futbol Federasyonu çatısı altında Engeller Koordinasyon Kurulu kuruldu. Bu Engeller Koordinasyon Kurulu, federasyonlarımızla Futbol Federasyonu arasındaki bağın güçlenmesi ve her iki tarafın sıkıntılarının giderilmesi anlamında çok büyük bir önem taşıyor. Bununla birlikte Türkiye Milli Paralimpik Komitesi ile bir anlaşma yaptık. Bu anlaşma neticesinde paralimpik branşlarımızın kamplarıyla ilgili 550 bin liralık bir maddi destek alacağız.
Hı hı.
Bunun anlaşmasını yaptık. Yani baktığınız zaman her şeyi devletten beklemiyoruz.
Evet.
Bazı şeyleri biz de yaratalım, ön ayak olalım istiyoruz ve bunu da başardığımıza inanıyorum. 4 yılda yapılabilecekleri hemen hemen 6 aya sığdırdık. Çok önemli adımlar attık. Benim için en önemli olan konu ise federasyona gelmemizle beraber Türkiye Milli Paralimpik Komitesi, Türkiye Engelliler Spor Yardım Eğitim Vakfı, Spor Federasyonumuz, Genel Müdürlüğümüz ve Bakanlığımız bir araya geldi. Güçlerin bir araya gelmesi sporlarımıza, sporcularımıza ve kulüplerimize olumlu bir şekilde yansıyacaktır.
Evet.
Hedeflerimizi hiçbir zaman küçültmüyoruz.
Hı hı.
Her daim büyütüyoruz ve vizyonumuzu ben her yerde söylüyorum, genişletiyoruz.
Evet.
Bu vizyondan engelli sporcularımızın, engelli vatandaşlarımızın faydalanması için gece gündüz çalışıyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bu değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Çalışmalarınızı da, projelerinizi size başarılar diliyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz buradan bizi izleyen izleyicilerimiz için?
Ben de Erol Bey hatırlattı. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bugün Miraç Kandili tüm Türk halkının, İslam aleminin, izleyenlerin Miraç Kandili'nin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Efendim siz son olarak neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Ben bugünkü görüşmelerde şunu çok altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Görüşmelerimizde sağ olsun başkanım başı olmak üzere valimizin heyecanı, belediye başkanımızın heyecanı ve diğer dernek başkanlarımızın heyecanı çok iyi gördüm. Ama bedensel engellilerdeki arkadaşlarımızda o heyecanı biraz göremedim. Onların bu konuda çok duyarlı olmasını istiyorum. Biraz heyecanlı olurlarsa, gerçekten katkı verirlerse bize, katkı vereceklerine inanıyorum.
Hı hı.
Orada çok rahat olsunlar. Bu kulübü kurduktan sonra onları aşamayacağı bir durum yoktur diyorum.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz tekrar verdiğiniz bilgiler için. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık.
Sağ olun, sizler de sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Sayın Demirhan Şerefhan ve Federasyon üyesi Sayın Erol Ersan'ı programımızda ağırladık. Federasyonun çalışmaları, projeleri, hedefleri ve amaçlarını sizler için öğrendik, değerlendirmeye çalıştık. Efendim sürçülisan etmişsek affola, yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Haftaya yine aynı saatte 19.30'da farklı bir konukla farklı bir konuyu değerlendirmek üzere karşınızda olacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.